Fenerbahçe transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Sarı lacivertliler, Al Nassr'ın genç forveti Jhon Duran için toplam 16 milyon euroluk bir teklif sundu. Bu teklif hem kiralama bedelini hem de oyuncunun yıllık maaşını kapsıyor. Yönetim, Kolombiyalı yıldız adayı için büyük bir yatırım yapmaya hazır. Henüz 21 yaşındaki Duran, güçlü fiziği ve bitiriciliğiyle dikkat çekiyor. Eğer transfer gerçekleşirse Fenerbahçe'nin hücum hattına önemli bir katkı sağlayacağı kesin. Fenerbahçe'de kaleci transferi gündeme oturdu. Sarı lacivertliler, Trabzonspor'un milli file bekçisi Uğurcan Çakır ile ciddi şekilde ilgileniyor. Gelen bilgilere göre Uğurcan'ın Fenerbahçe'ye bakış açısı oldukça olumlu ve camiaya sıcak yaklaşıyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan arasında ön görüşmelerin başladığı iddia ediliyor. Her iki kulüp bu transferin şartlarını masaya yatırmış durumda. Fenerbahçe, orta sahaya genç ve dinamik bir takviye için harekete geçti. Sarı lacivertliler, Ajax forması giyen 21 yaşındaki Kian Fitzjim'in durumunu ve transfer şartlarını resmen sordu. Kulüpler arasında ilk temas sağlanırken Fenerbahçe'nin oyuncuyu kiralama veya uygun bir bonservis bedeliyle kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Ajax yapısında yetişen ve bu sezon A takımda forma şansı bulan Fitzjim, top tekniği, oyun görüşü ve pas kalitesiyle dikkat çekiyor. Genç yaşına rağmen sahadaki olgun tavırlarıyla Avrupa'nın birçok kulübünün radarına girmeyi başardı. Fenerbahçe'nin genç yeteneklere yatırım stratejisi doğrultusunda yapılan bu hamle, geleceğe yönelik önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Fenerbahçe yönetimi Real Madrid'de forma giyen 33 yaşındaki sağ bek kanat oyuncusu Lucas Vazquez için resmi bir transfer girişiminde bulundu. Lille ile sözleşmesi biten Kanadalı golcü Jonathan David, Süper Lig devlerinin radarında. Hem Fenerbahçe hem de Galatasaray yıldız oyuncu için ciddi girişimlerde bulunuyor. Ancak David'in yüksek maaş talepleri kulüplerin bütçelerini zorluyor. Galatasaray, Inter forması giyen milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu için transfer çalışmalarına başladı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar deneyimli orta saha oyuncusu için Inter'e 20 milyon euroluk bir bonservis teklifi sundu. Ancak Inter yönetiminin Çalhanoğlu'nun bonservis bedelini 35 ila 40 milyon euro arasında belirlediği ifade ediliyor. Fenerbahçe ile sözleşmesi sona eren 39 yaşındaki Boşnak golcü Edin Dzeko, kariyerine İtalya Serie A ekiplerinden Fiorentina'da devam edecek. Fiorentina Edin Dzeko ile 2 yıllık sözleşme imzaladı. Trabzonspor, geçtiğimiz sezon kiralık olarak kadrosunda yer alan Nijeryalı golcü Paul Onuachu'yu kadrosuna katmak için Southampton ile 8 milyon euro civarında bir bonservis bedeli üzerinde anlaşmaya vardı. Bu gelişme Bordo Mavili taraftarlar arasında büyük heyecan yarattı.